Sakın ölümü öp.
Neden abla, bak ne güzel süs yapmışsın, o kadar emek harcamışsın. Ben de bir göreyim ya.
Evet.
Allah Allah, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sarı kanata mı vereceksin?
Yok, yakama takarım diyorum.
Sen Aa, apartmanda birini boğazlıyorlar sandık herhalde.
Bakıyorsun.
Ona geldik.
Tamam, siz bakın işinize.
Aman iyi tamam be. Bana bak. Üzmeyin fosili. Allah muhafaza yığılır kalır vallahi.
Abla.
Sen neden gittin? Artık beni sevmediğin için mi?
Bu hayatta herkesten daha çok seviyorum seni.
O zaman neden buraya geldin? Burası benden çok uzak.
Söyle söyle neymiş? Duyayım ben o lafı be.
Şerefsizsin.
Aferin Ege. Okuldan attırmak için kendini böyle elinden geleni yap, tamam mı?
Senin için yaparım Neriman. İsterlerse atsınlar.
Ama o çok güzel.
Konuşana kadar.
Kime neyi kanıtlıyorsunuz ben anlamıyorum ki. Goriller bile artık sözlü iletişime geçti. Siz hala tekme yumruk.
Goriller mi?
Evet, goriller. Bu gülüşle de şempanze kategorisine geçti.
Yok Gülben. Tek çaresi elektroşokmuş yazıyor.
Neyin çaresi?
Senin bu kafayı çalıştırmanın.
Ay Allah. Ceza memuru gibi suratın, şuna bak. İnsanın içi kararıyor.
Sen kendi suratına bak.
Halbuki mutluluk paylaşılmalı yani. Bence herkes birbirine güzel şeylerini anlatmalı. Güzel güzel.
Oh canıma değsin. Benim sevecek yerim kalmamıştı Naci.
Kocaman bir boşluksun içimde. Hiçbir şey doldurmadı o boşluğu, dolduramadı.
Bir gün gidersen uzağa. Kendini de getirir misin geri?
Ben nasıl gideyim ki senden uzağa?